Hayatın akışında bazen kendimizi kaybolmuş hissederiz, değil mi? Bir düşünün, şu an bulunduğunuz yere nasıl geldiniz? O karşılaştığınız insanlar, yaşadığınız olaylar, aldığınız kararlar, hepsi tesadüf müydü gerçekten? Sevgili dostlar, bugün sizlerle çok özel bir konuyu paylaşmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresinin 22. ayetinde buyuruluyor ki, yeryüzünde ve kendi başınıza gelen hiçbir şey yoktur ki bizim yazdığımız bir kitapta olmasın. Bu ayet bize muhteşem bir gerçeği anlatıyor aslında. Hayatımızdaki her detay, her an, her karşılaşma özenle yazılmış bir senaryonun parçası. Tıpkı usta bir yazarın kaleminden dökülen satırlar gibi. Düşünsenize, sabah uyandığınızda geciken otobüs belki de sizin hayatınızı değiştirecek biriyle tanışmanıza vesile olacak. Ya da kaybettiğinizi düşündüğünüz o iş fırsatı aslında sizi çok daha güzel bir kapıya yönlendiriyor olabilir. Her birimizin hayatı benzersiz bir hikaye ve bu hikayenin yazarı bizim için en hayırlısını biliyor. Bazen zorluklar yaşarız, bazen yolumuz engebeli olur. Ama unutmayın ki bu zorlukların her biri bizi geliştiren, olgunlaştıran, ruhumuzu güçlendiren deneyimler. Belki şu an hayatınızda bir şeyler istediğiniz gibi gitmiyor. Belki planlarınız değişiyor, hayalleriniz erteleniyor. Ama inanın, bunların hepsi sizin hikayenizin önemli dönüm noktaları. Çünkü yüce yaratıcı sizin için en güzel sonu hazırlıyor. Hayatınızdaki her detayın bir anlamı var. O küçük tesadüf sandığınız anlar aslında koca bir planın parçaları. Belki de şu an yaşadığınız zorluklar ileride size büyük bir nimete dönüşecek. Kim bilir? Peki bu farkındalıkla nasıl yaşamalıyız? Her anın değerini bilerek, şükrederek ve güvenerek. Çünkü bizim hikayemizi yazan el, en merhametli, en bilge olan, o bizim göremediğimiz güzellikleri görüyor ve bizi adım adım o güzelliklere doğru yönlendiriyor. Sevgili dostlar, bu video ile sizlere bir umut, bir farkındalık aşılamak istedim. Hayatınızdaki hiçbir şey tesadüf değil. Her şey bir plan dahilinde sizin en güzel halinize ulaşmanız için özenle seçilmiş. Eğer bu video size dokundu, bir anlam kattıysa lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşarak daha çok insana ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.